Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. 20 Şubat tarihinde İtalya'da 4 vaka vardı. Sadece 21 gün sonra bugün İtalya'daki vaka sayısı 12.462'ye çıktı. Ülke nüfusu tamamen karantina altına alındı. Ülke içinde seyahatlere yasaklar getirildi. Geride boş restoranlar ve boş turistik yerler kaldı. Belki bir 21 gün sonra daha enfekte olan sayısı 100 binleri bulacak. Öyle ki dün Almanya Başbakanı Angela Merkel koronavirüs ile ilgili Almanya nüfusunun %60 ile 70'ine bulaşacak ifadelerini kullandı. Alman Sağlık Bakanı da bu açıklamalara destek verdi. Geçtiğimiz gün Türkiye'de de bir vaka tespit edildiği resmen açıklandı ve bazı marketlerde izdihamlar gördük. Haftalar öncesinden bu durumun yaşanacağını bildiğim için koronavirüsü paniğinden dolayı değil, insanların bilinçsizce marketlere akın edeceğini düşündüğüm için alışverişimi tamamlamıştım. Bu gördüğünüz malzemelere muhtemelen ihtiyacım olmayacak ve işim bitince de fazlasını ihtiyaç sahiplerine bağışlayacağım. Çin'de başlayan ve 116 ülkeye yayılan koronavirüsü devam ettikçe birçok kişi enfekte oluyor ve bazıları hayatını kaybediyor. Bu videoyu hazırlarken dünyada 126 binin üzerinde enfekte kişi var ve her geçen gün artıyor. Videonun ilk konusu koronavirüsü vücudumuza girdiğinde neler olur? Vücudumuz nasıl tepkilerle karşılaşır? İkinci konu, diyelim ki yakalandık, koronavirüsü taşıyoruz. Uzmanlar eğer bağışıklık sistemimiz yeteri kadar güçlüyse evde nasıl iyileşebileceğimize dair bir davranış rehberi yayınladı. Üçüncü konu, tabii ki en mantıklı hareket virüsün en başta bulaşmasını önlemek. Bu konuda internette çok fazla bilgi kirliliği ve hurafeler dolaşmakta. En güvenilir uzman görüşlerine göre gerçekçi bir şekilde koronavirüsünden nasıl korunacağız? Virüsler bazen hem canlı hem de cansız şeyler olarak kabul edilirler. Koronavirüsünün size bulaşması için önce enfekte bir kişinin solunum sekresyonları yoluyla, yani yüzünüze öksürmesi ve hapşırmasıyla veya o kişinin tükürük damlacıklarının bulunduğu bir yüzeye elinizle temas etmeniz ve bu elinizi burnunuza, ağzınıza, gözünüze veya genel olarak yüzünüze götürmeniz lazım. Tüm virüslerin ortak yanı DNA veya RNA gibi genetik materyalleri taşımasıdır. Koronavirüsü de çoğalmak için tüm gereken bilgilere sahip olan RNA'yı taşır. Virüs hücrelerinize temas ettiğinde o hücrelerinizdeki reseptörlere bağlanır. Koronanın dış katmanını bir anahtar gibi düşünebilirsiniz ve virüs doğru türlerde doğru hücreleri bulmuşsa anahtarı bu hücrelerdeki kilidi açabilir. Böylelikle artık tüm hücre sisteminizde erişime sahip olduğu her yere girebilir. Normalde hücre sisteminiz vücudunuzun her yerinde seyahat eden proteinleri oluşturmak için ribozom adı verilen bir maddeyi kullanan kendi DNA'nız için ayrılmıştır. Ancak koronavirüsü bu sistemi ele geçirir ve bu ribozomlara gitmek için kendi RNA'sını kullanır ve kendi istediği proteinleri üretmeye başlar. Yani vücudunuzun üretmek istediği Proteinler yerine virüs kendi proteinlerini ürettirir ve böylelikle çoğalmaya başlar ve vücudunuz bir virüs üretme makinesi haline gelir. Bu virüsler sonunda hücreyi doldurur ve genellikle süreç içerisinde hücreyi tahrip ederler. İşleri bittiğinde de döngüye en baştan başlamak için bir sonraki hücreye geçerler. Hücreleriniz hasar görürken ve ölürken vücudunuz bunu hisseder ve tepki göstermeye başlar. Göstereceğiniz semptomlar burun akıntısı, yüksek ateş, baş ağrısı, nefes darlığı, öksürük, hapşırık ve diğer semptomlardır. Peki neden ateşimiz çıkıyor? Neden bunları gösteriyoruz? Sağlıklı bir birey olarak bağışıklık sisteminiz vücudunuza yabancı bir madde olduğunu anlar ve savunmaya geçer. Vücut sıcaklığınız yani ateşiniz artar ki bu da bağışıklık sisteminizin daha iyi çalışabileceği bir ortam hazırlamış olur. Aynı zamanda virüs yüksek sıcaklıklarda soğuk ortamda üreyebildiği hızda üreyemez. Öksürürsünüz, burun akıntınız olur. Daha fazla sümük ve balgam üretirsiniz. Bu da virüsün hücrelerinize yapışmasını zorlaştırır. Öksürürsünüz, hapşırırsınız ki vücudunuz ölü hücreleri ve virüsü adeta vücudunuzdan dışarı atmaya çalışır. Fakat vücudunuzun günlük aktivitelerini yapmak yerine bu virüsle savaşmaya öncelik verdiğinde zayıf ve yorgun düşersiniz ve kemiklerinizde de ağrı hissedersiniz. Kemiklerdeki ağrının sebebi ise vücudunuzun virüsle savaşabilmesi için daha fazla beyaz kan hücresi üretmesidir. Yani akyuvar üretmesi. Vücudunuzun dezavantajı ise bağışıklık sistemini çok sonralarda devreye sokması. Virüsün bildiğiniz gibi bir kuluçka dönemi var. Virüs bu dönemlerde semptom göstermiyor. Bu yüzden vücudunuz savunma önlemini çok geç alıyor. Sağlıklı bir bireyde virüse karşı savaş haftalar boyunca sürebilir ve birey virüsü virüs avantajlı başlasa da yenebilir. Problem yaşlı insanlarda çünkü onların bağışıklık sistemi bizdeki kadar güçlü değil. Peki zayıflar, özellikle de yaşlılar nasıl hayatını kaybediyor? Virüs çoğalmaya başladıkça ve hücreleri öldükçe bağışıklık sistemleri vücutlarını kurtarabilmek için umutsuz bir girişimle normalde olması gerektiğinden çok daha hızlı bir şekilde çalışıyor. Böylece güvenerek üretilen beyaz kan hücreleri akciğerlerine sıvı sızmasına neden olabilecek çeşitli kimyasalları aktive ediyor ve sıvı dolu akciğerlerden gelen bu hücresel yıkım kombinasyonu oksijenin kan dolaşımına taşınmasını keserek, yani oksijeni keserek boğulmaya ve organ yetmezliğine yol açıyor. Uzman doktor Beyhan Göksan'ın da belirttiği gibi gargara yapmanız, kelle paça çorbası içmeniz, burnunuzu, genzinizi tuzlu suyla yıkamanız, sirke içmeniz, antibiyotik kullanmanız virüsü önlemez. Bulunduğunuz ortamı 50-60 dereceye çıkaramayacağınıza göre sıcak tutmaya çalışmanız da bir fayda etmiyor. Çünkü vücudunuz 36-37 santigrat derecelerde ve virüs bu sıcaklıklarda üreyebiliyor. Sivrisineklerin taşıyıcı olup olmadıkları da merak ediliyor. Uzmanlara göre sivrisinekler kesinlikle virüsü taşımıyor. Peki metroya bindiğimizde tutunduğumuz yerler ne kadar tehlikeli?
Virüsler bakterilere göre çok daha küçük boyutlardadır ve bakterilerin aksine canlılık ve cansızlık arasındaki bir geçiş formundadır. Bir bakteri kendi başına günlerce yaşayabilir ve çoğalabilirken bir virüs eğer canlı bir hücrenin dışındaysa canlılığını sürdüremez. Ve canlı kalabilmesi için canlı bir hücreye bulaşmaya, yani canlı bir organizmaya, yani bize ihtiyaç duyar. Virüs yapıştığı yere bağlı olarak saatlerce hayatta kalabilir ama haftalarca hayatta kalamaz. Ben elimi temiz tutabilmek için antiseptik jeli her zaman cebimde taşıyorum. Biriyle beklenmedik bir anda temasta bulunduğum zamanlarda elime sıkıp temizliğimi sağlıyorum. Aynı zamanda arabamda her zaman antiseptik solüsyon bulunduruyorum. Kolonya da aynı işi görebiliyor. Ayrıca bilindiğinin aksine uzmanların son yaptığı açıklamalara göre koronavirüsü hapşırıldığında veya öksürüldüğünde havada asılı kalmıyor ve kısa bir süre içinde yere iniyor. Fakat yine hapşıran ve öksüren insanlara 1-1,5 metrelik mesafe koymak lazım. Mikrop yayma çarkına katkıda bulunmamanız için hapşıracağınız veya öksüreceğiniz sırada dirseğinizin içine doğru bu işlemi yapmanız lazım. Çünkü elinize yaptığınız zaman eliniz başka noktalara temas ediyor ve o noktalara başka insanlar yine temas ediyor ve burada bir çark dönmüş oluyor. Bu arada koronavirüsünün 2-3 ay sonra havalar ısındığında geçeceğine inanan çok fazla iyimser insan var. Fakat günümüzde Singapur, Hindistan, Suudi Arabistan gibi Arap ülkeleri ve bazı Afrika ülkeleri gibi sıcak iklime sahip olan ülkelerde virüs çoğalmaya devam ediyor. Belki de havalar ısındığında yatışmayacak çünkü virüs artık sıcağa dayanıklı bir şekilde seyretmeye başladı. Ben evimde ateş ölçer de bulunduruyorum. Bu arada maskeler sizi hastalıktan zannedildiği kadar fazla korunmuyor. Çünkü siz nefes alıp verdiğinizde burada damlacıklar nem oluşturuyor. Buhardan dolayı oluşuyor bu nem ve bu nem sizin elinizle temas ettiğinde virüsün daha çok daha kolay çoğalabileceği bir ortam hazırlamış oluyor. Maskenizi düzeltmeniz veya tekrar çıkarıp takmanız sizi daha büyük risklere taşıyabilir. Fakat hastaysanız, koronavirüsü taşıyorsanız maske takmanız çok önemli. Çünkü sizden dışarı yayılacak tükürükleri bu maske önlemiş oluyor. Peki virüse yakalandınız diyelim. Nasıl iyileşebilirsiniz? Doktor Mehmet Öz koronavirüsünden sakınmak için ideal bir yaşam tarzını bir kılavuzda duyurduğu gibi aynı zamanda eğer virüse yakalanırsanız bağışıklık sisteminizle nasıl iyileşebileceğinizi de adım adım anlattı. Eğer hastaysanız ne kadar çok çinko, C vitamini, kara mürver ve beta glukan almanız gerektiğini aşağı yukarı belirtti. Bu arada virüse kalıcı bağışıklık edinemiyorsunuz. Eğer virüsü atlattıysanız bile yine hasta olma, koronavirüsüne kapılma ihtimaliniz bulunmakta. Hayat kaybı oranı ise 10 ile 39 yaş arasında %0.2, 80 yaş üstünde ise %14.8 olarak tahmin ediliyor.
10 yaş altında hayatını kaybeden bir çocuk yok. Fakat ne de olsa hayatımı kaybetmeyeceğim. O yüzden sakınmama gerek yok demeyin. Çünkü hastaların %15'i bu gribi çok ağır atlatıyor. Aynı zamanda diğer insanlara bulaştırma ihtimaliniz de devam ediyor. Gördüğünüz gibi günlük hayatınızı çok da fazla sekteye uğratmanıza gerek yok. Gerekli hijyen koşullarını sağladığınızda virüs çok kolay hayatını kaybediyor. Ben size böyle bir jeli cebinizde taşımanızı öneririm. Elinizi ağzınıza veya gözünüzü ovuştururken gözünüze götürme alışkanlığınız belki de el hijyeninizi sağlamanızdan daha zor. Bunlara da dikkat edin. Son olarak haberlerden okuduğum kadarıyla koronavirüsünün test kiti Erzurum, Ankara ve İstanbul illerinde bulunuyor. Fakat yakın zamanda Samsun ve Adana'da da bu testlerin yapılacağı duyuruldu. Şu ana kadar Türkiye'de 2000'i aşkın insanda koronavirüsü testi yapıldı. Koronavirüsünün dünya ekonomisine de çok büyük bir etkisi var. Bu konu Haluk Tatar kanalında işlendi. O videonun da linkini bilgi edinebilmeniz için videonun açıklama kısmına bıraktım. Aynı zamanda böyle videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta YouTube kanalımda yeni videolar yayınlamaya çalışıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Ruhi Çenet.